Hazır mısınız? Gökkuşağı pastasının tadına bakın. Harika değil mi? Ama hepsi bu kadar değil. Malzeme çarkı. Bazıları iyi, bazıları korkunç malzemeler. Bakalım ne gelecek? Renkli lezzet bombaları. Yaşasın! Neyse ki balık çıkmadı. Hadi hadi bakalım. Tracy bakar. Burada elma aroması çok iyi gidecektir. Ve pastanın ilk katmanıyla eşleşiyor. Mükemmel. Süpersin Elsa. Sırada ne var? Aa, ananas bir klasik. Elsa üstüne sürer. Nefis kokuyor. Ah, ağzım sulandı. İşte sonuncusu. Yeni bir pembe lezzet. Bunu alt tarafa sürecek. Mükemmel. Yemek için sabırsızlanıyorum. Çok havalı. Tracy, çevir kızım. İnanılmaz. Hadi be, çiğ balık. Ah, bu tamamen pastayı mahvedecek. Pekala, tamam. Tracy biliyor ki bu bir meydan okuma. Bu garip bir kombinasyon oldu. Pasta çok iyi görünmüyor. Elsa çeviriyor. Bakalım Elsa için ne var? Çilek. Elsa bir kez daha şanslı. Hadi bu kötü çocukları bizim tatlı mı tatlı pastamıza alalım. Tracy kıskançlıkla bakıyor ve onu suçladığımı söyleyemem. Wasabi mi? Ah hayır, işler daha da kötüye gidiyor. Ah, şaka yapıyorsun. Hatta dalga geçiyor olmalısın. Ah tamam. Hadi bu pastaya malzemeyi koyalım. Yok artık. Pastacılardan bu görüntü için özür diliyorum. Bu iğrenç görünüyor. Bu işaret kızlara pastaları değiştirmelerini söyler. Şimdi gülme sırası Tracy'de. Bu Tracy'nin başına gelebilecek en iyi şey. Bana o tatlı ikramını ver diyor. Sen de Elsa. Bu korkunç olanı al. Hadi yapalım bunu Elsa. Ah, hayır. Ah, hayır. Hazır mısınız kızlar? İşte ikramlar. Vay! Bayan Jessie için bir sürü atıştırmalık. Onun çift katlı pastasına bakın. Amina'nın böyle bir şeyi yok. Onun pastası küçücük. Lanet olsun. Her neyse hadi işe başlayalım. Senin izinden gideceğiz Jessie. Nefis şekerlemelerle başlıyor. Oo, çok renkli. <laughs> Tamam Amina, üzülme. Kapı komşunuz bu kadar harika bir pasta yediğinde kıskanmamak elde değil. Buldum. Amina böcekleri alır. Daha da kötüsü pastanın her tarafına bu ürkütücü sürüngenleri koyuyor. Aa, bakamıyorum. Örümcekler de mi? Aklımı kaçıracağım. Jessie bak.
Amina pastaları değiştirir. Jessie artık ürkütücü bir pastaya sahip. Sadece bekleyin ve görün. Bu da ne? Jessie bu aptal numaraya kanmıyor. İyi denemeydi. Kızımız bu şekerlemeleri biliyor. Aslında oldukça lezzetli. <laughs> Teşekkürler kızım. Amina şokta. Bu nasıl işe yaramadı? Aa, bu ne? Kaçın! Kameraları kapatın. Amina, bunlardan biri gerçek. Hazır mısın? Wow, bu gördüğüm en sade kek. Ama birazdan iyi görünecek mi? Ne dersin? Siz kızlar buna bayılacaksınız. Boyama yapacaksınız. Hem de şekerlerle. Bu yaratıcılığınızı ortaya çıkarma zamanı. Yaşasın! Acaba Elsa ne yapacak? Hadi, hadi bakalım. Daha fazla konuşma. Kızlar şekerli boyalarını açıyor. Tracy sarı şekerlerle başlıyor. Elsa da kırmızı olanla. Her biri farklı bir lezzet. Çok havalı. Elsa yeşille devam ediyor. Tracy de ananas rengiyle. Oldukça güzel ilerliyorlar. Bunları yemeden nasıl duracağız biz? Oo, renkleri karıştırmak güzel olabilir. Aa, güzel fikir. Ne yapıyorsun Trace? Bir kova. Aa, bu renkli lezzetleri karıştırmak için Tracy sen bir dahisin. Gökkuşağı aromaları olmayan bir pasta pasta değildir. Karıştırmaya devam edin. Ve şimdi dökün. Uuu, wow, bu gerçekten çok güzel. Gökkuşağı pastası sürprizi. Tracy, bu şimdiye kadar sahip olduğunuz en iyi fikir. Bu harika bir şey. Hadi yiyelim. Ah evet. Bu bazılarının canını çektirebilir. Nefis. Siz ikiniz harika bir iş çıkardınız. Rahatlayın ve tadını çıkarın. İkiniz de kazandınız. Açın şu tepsileri. Evet. Soru işaretli pasta. İki. Aynısından iki tane. Bu ne anlama gelebilir hanımlar? <laughs> Sanırım öğrenmenin tek bir yolu var değil mi? Kesin şu pastayı. Evet, o bıçak nerede? Jessie, senin o çantanda neler oluyor? Jessie, bir cevap verebilir misin? Bu güzel pastayı dilimle hadi. İçinde ne var? Oldukça gizemli. Heyecanla bekliyoruz. Vay! Bir gökkuşağı inanılmaz güzel. Amina pastanın içinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Vay!
Sanki tuhaf bir tat. Bakalım gerçekte neymiş? Dilimle hadi. Kesinlikle. Ve büyük ifşa. Peynirli. Kokulu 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 bir peynir. Bu koku Jessie'yi uyutur. Ve şimdi Amina o gökkuşağı pastasını alabilir. Kazandın. Yemek zamanı. <laughs> Evet. Bol bol hamburger. Wow! Bu pastanın içinde koca bir şekerci dükkanı gibi. İkiniz de çok şanslısınız. Hadi yiyelim. Hadi. Ah evet, hepsini bitirebilirim. Elsa, bir fikrin mi var? Her zamanki gibi yapıyor. Tracy, şuna bak. Wow! Bu bir hamburger kulesi. Tıpkı pasta gibi. Tracy bir ısırık istiyor. Sadece bir. Hayır! Hoşça kal hamburger kulesi. Ve hamburgerler Tracy'nin pastasını da mahvetti. Ben buna kötü şans derim. Bu ne pasaklılık. Yiyeceğiz. Ah evet, yiyeceğiz. Tamam, bu şimdiye kadarki en üzücü hamburger yemeği. Ağlamaya başlamadan buradan çıkalım. Hadi kapakları kaldırın. Lezzet dolu pasta şekerlemeleri. Amina'nın sahip olduğu. Süslemek için tek bir şeker. Bir fikrim var. Amina bir örtü alıyor. Niçin merak ediyorum. Pastayı örtün. <laughs> Aynen böyle. Boya. Yenilebilir elbette. Vay canına. Gökkuşağı pastası. Şimdi örtüyü kaldır. Vay canına. Bu harika. Şimdi süsleme zamanı. Süper. Jessie çıldırdı. Onun pastası en güzeli olmalıydı. Şimdi gelini öp. Benim duam o. Boyalarınıza ihtiyacı olacak. Hey! Jessie Amina'nın başyapıtını yeniden yaratmaya çalışıyor. Bu gerçekleşmeyi bekleyen bir felaket. <laughs> İşte hazır. Boyama zamanı. Ah tatlım, bu nasıl sonuçlanacak? Aa, hayır. Spoiler uyarısı korkunç çıkıyor. <laughs> Ve kesinlikle yemek için güvenli değil. Tamam, hadi açalım. Şu çikolatalara bak. İşte. Tracy tatmak için bir an bile beklemiyor. Mavi saçlı kızımıza 10 üzerinden 10. Neden pembe olanları denemiyorsun? Bu fikri sevdim. Hayal kırıklığına uğratmaz. Çikolatalar birer birer bitiyor. Onu suçlayamam. Çikolatalara karşı zaafı var. Ah kızım. İyi misin? Elsa, sıra sende.
Elsa da çikolatasını açmaya başlar. Güzel. Bununla bir çeşit yapı oluşturuyor. Acaba bu nereye kadar gidecek? Görünüşe göre aya kadar yolu var. Wow Elsa! Koca bir kule yaptın. Tracy? Tracy yüksek güçlü bir kurutucuyu çalıştırıyor. Ah, hayır! Elsa'nın güzel şekerli pastası eriyor. Hayır, hayır, hayır! Eridi. Elsa ne yapacağını iyi biliyor. Renkli çikolata kaplı çilekler. Bence evet. Elsa limonları limonataya nasıl dönüştüreceğini biliyor. İyimserliğine hayran kaldım kızım. Şapur şupur. Hadi açın kızlar. Wow! Yumurtalar. Burayı anladığımdan emin değilim. Hey, şuna bakın. Pasta. Ama yumurtalarla nasıl süslenir? Siz bayanlar ne düşünüyorsunuz? Amina yumurtalarını pastanın üzerine koymaya başlar. Hiç bu kadar dikkatli olmamıştı. Uuu. Aha. Bu adamlarla hangi harika yapıları yapabilirsiniz? <laughs> Çok hoş. Şimdi yemek için hazır mı? Yumurtaları süslemek pastaları süslemekten çok daha eğlenceli. Çok iyi. Jessie ısırmaya başlıyor. Ah! Bir saniye bekle. Yumurta şekerden yapılmış. Woohoo! Aman tanrım. <laughs> Ne güzel bir sürpriz. Amina sen de denemelisin. Şekerler gelsin. Oo, aa, ve onlar gerçek yumurtalardı. Ah, ne fena. Tam bir felaket. Duş alma zamanı kızım. O nasıl bir bakış? <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Pekala, hoşça kalın.